Lewandowski, Bayern Münih'in başarılı forveti ve Polonya milli takımının kaptanının başarısı şans eseri elde edilen bir şey değil. Peki Lewandowski ve başarısının altındaki sır ne? Robert Lewandowski sezon öncesi girdiği dayanıklılık testinde kariyerindeki en iyi form döneminde olduğunu itiraf ediyor. Geçtiğimiz sezon elli beş gol atan Lewandowski, tutkunuz olan işi yapmaktan daha güzel bir şey olamaz diyor. Doğrusu zaten ancak tutkuyla yapılan bir işten böylesine muhteşem bir sonuç çıkabileceğini düşünüyorum. Şu döneme kadar kariyerinde dört yüz elli üç maç oynadığını biliyoruz. Bu süreçte sakatlığı nedeniyle üst üste kaçırdığı maç sayısı mı? En fazla iki. Lewandowski iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Bayern Münih ile Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ve on beş golle playoff'un gol kralı seçildi. Ardından iki bin yirmide UEFA onu Avrupa'nın yılın en iyi erkek futbolcusu seçti. Ayrıca en iyi dört Avrupa Ligi'nin tarihindeki en hızlı atılan gol serisi rekorunu da elinde tutuyor. Wolfsburg'a karşı iki bin on beş yılında attığı dokuz dakikadaki beş golü hatırlamanızı isteriz. Peki Lewandowski başarılı olmak için neler yaptı? Polonya gazetesi Fakt ile yaptığı bir sohbette başarısının sırlarını açıklıyor. İşte Lewandowski'nin başarısının altındaki sırlar. Ekstra çalışma ve beslenme tarzını değiştirmesi onda büyük fark yaratmış. Evimde bir spor salonu var, İzin günlerimde orada ekstra çalışmalar yapıyorum. Bazen konsantrasyonumu güçlendirmek için özel egzersizler yapıyorum. Bu bir santrafor için çok önemli. Beslenme tarzı da oldukça enteresan. Yemekte ilk tatlıyı yiyor, sonra başlangıç ve sonrasında da ana yemeği. Bu konuda kendisi tatlılar şekerli olduğu için daha hızlı sindiriliyor. Çorbalar da aynı şekilde. Ama proteinlerin sindirilmesi daha uzun sürüyor. Sırayı değiştirirsem sindirim daha da zorlaşıyor. Mesela inek sütü olan şeyleri tercih etmiyor Lewandowski. Önceden bir çikolata bağımlısıymış. Bu beslenme tarzını tercih etmesinde eşinin payı büyük. O da bir milli sporcu ve fitness uzmanı. Lewandowski bunları bilmeden haftada üç kez doksan dakika boyunca en iyi oyunumu oynayamazdım. Şu anda kendimi çok daha iyi hissediyorum diyor. Eti diyetinden çıkardı ve vejetaryen değil ama her zaman diyetini iyileştirmeye çalışıyor ve et içermeyen diyetin onu nasıl etkileyeceğini kontrol ediyor. Görüldüğü üzere sonuç mükemmel gözüküyor. Robert yalnızca sahada çalışmıyor. Sahada antrenmanları bittikten sonra geçici bir antrenör ile ek derslere de kalıyor. Tekniğini, taktik davranışları ve serbest vuruşları tekrar uyguluyor. Pratik yapmak mükemmelleştirir ve Lewandowski bunu kendisine felsefe olarak ediniyor. Ek eğitim iyileşme için ek süre anlamına gelir. Yalnızca tamamen dinlenmişseniz kendinizin yüzde yüzünü verebilirsiniz. Robert mutlu aile olaylarının onu çok motive ettiğini ve hayatının her alanını etkilediğini açıklıyor. Dediği gibi günlük faaliyetler için enerji ve güç aileden gelir ve sahada çok yardımcı olur.
Robert odaklanma ve konsantrasyonun önemini vurguluyor. Bazen kararın bir saniyeden kısa sürede alınması gerektiğini, eğer tereddüt ederseniz hayatınızın şansını kaybedebilirsiniz. Bu nedenle sahaya girerken maçtan ve kazanma arzunuzdan başka bir şey yok. Yaş yalnızca bir sayıdan ibarettir. Lewandowski daha uzun yıllar futbol oynayarak, sağlığına ve formuna dikkat ederek futbol kariyerini uzatabileceğini ve yine de en üst seviyede oynayabileceğini biliyor. otuz iki yaşında zirveye çıktı. Dolayısıyla Lewandowski'nin başarısının bunlarla sınırlı kalmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu videoluk bizden bu kadar. Bu bir takım oyunu ailesi olarak bunun gibi ve daha farklı videolar görmek istiyorsanız kanalımıza göz atabilir. Abone olup videomuzu nasıl geliştirebileceğimiz hakkında yorum kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.